Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bir video çekeceğiz. Hem e, P K X'den yeni gelen şeylerine bakacağız. Ve arkadaşlar e, bu zırhı nereden aldığımı e, bilmek istiyorsanız arkadaşlar bu zırhı P K X'de Runer'dan alabilirsiniz. Arkadaşlar en son göstereceğim. Bu arada arkadaşlar zırh çok iyi, hızlı gitmenize yarar, yarıyor. Ve arkadaşlar bu videoda da e, yani isterseniz mesela pet takas etmek isteyenler için e, takas edebilirim arkadaşlar. Siber kedi var. İsterseniz kar baykuşu, Leaf Tonic, ilk ayakta kapibara, silahşör kedi, tropil, askalot, futbol topu, armadillo ve blow birlik ayıcı ve quick ördek var. E, arkadaşlar şimdi e, ne diyecektim ben? Evet arkadaşlar, P K X'in yeniliklerine bakacağız. Arkadaşlar dükkana girdiğiniz an zaten Mucize Londra paketi var. Bir de bu Gnoi gibi arkadaşlar. Yani izlediyseniz e, en sonki sezonu Uğur Böceği Karakeri mucizesiyle e, kendi mucizesini işte Plague ile Tiki birleştirdiğinde e, ortaya bu çıkıyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar e, Layla'yı bilmiyorum. İzleyenler için söylüyorum. Arkadaşlar bu Layla. E, biliyorum saçı çok değişik ama Layla. Ve arkadaşlar ama e, yürüyüş kıyafeti kız arkadaşlar çok iyi olmuş ama arkadaşlar çok pahalı. Mesela e, pahalı değil de işte paralı değil de yüz yani yüz bin direkt. Ve arkadaşlar Mucize Londra paketi bence e, almamanız gerekiyor. Bence arkadaşlar bu değmez yani Çahar bu gibi o bence arkadaşlar değmez. Onun yerine gidin yani. Bence en iyisi e, yani alabileceğiniz şunu alırsınız. Ve arkadaşlar Bugsy Bunny gibi olmak yetmiş bir elmas ve bu gereksiz. Yani alan da ne bileyim. Ya da arkadaşlar bunu ee, Çahar Bug'u alacağınız arkadaşlar şu Kwami'lerden on tanesini alabilirsiniz. Yani önerim. Evet arkadaşlar Mehmet eve geri gelmiş. Her şey e, Londra paketi. Arkadaşlar bu arada bunlar sadece süs niyetine. E, yani süs niyetineymiş bunlar. Yani arkadaşlar bunlardan fazla içerik de koyuluyor. Ve arkadaşlar gerçekten de bence bunu arkadaşlar alın. Ee, çok güzel yani huzur paketi yanında kırk beş elmas da veriyor. Bence arkadaşlar çok güzel. Ee, şu anlık para biriktireceğim ve ben de ondan alacağım.
Ve evet arkadaşlar, e, şimdiki detayımıza geçelim ve arkadaşlar e, hatırlıyorsanız Uğur Böceği devasa paketi e, e, Uğur Böceği geldiğinde eskiden, şu anlık hani Uğur Böceği geldiğinde e, bu bu bir, iki, üç, dört, e, sadece bunlar vardı arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar sadece bu vardı. Sonra bunu bir pakete koymaya başladılar. Arkadaşlar bu da zaten bunlardan ikisi vardı. Yok. Arkadaşlar kara kedi nerede? Ha, ben kara kediyi aldığım için muhtemelen. Ve arkadaşlar şef paketi geri döndü. E, pastane evi yani. Bence arkadaşlar çok iyi. E, fiyatı da sanırım düşmüş. Bence çok iyi olmuş. Ve arkadaşlar bunun çok güzel olduğunu söyleyemem. Hani e, bundan kaç tane veriyor? on tane. Arkadaşlar eğer siz bunları almak istiyorsanız bence bunları e, bir oyun yaparken ya da bilmiyorum eviniz ev, oyun evi yani mesela e, hani şu arkadaşlar üç katlı olan bir ev vardı ya, hani böyle neyse işte oyun e, akard evine ya da oyun evine bilmiyorum arkadaşlar, oyun evine bunlardan koyabilirsiniz. Bilmiyorum e, en üst kata falan başarınca. Ve arkadaşlar bu çok güzel bu arada. Bu e, şeyler çok güzel olmuş. E, kıyafetler. E, konfeti topu ve küçük yıldız mum var arkadaşlar. Hatta bunu alalım. altı yüzüm varmış zaten. E, zaten arkadaşlar bir de bebekler için her şey geri dönmüş ve arkadaşlar anlamadım. E, sevimli kurbağa arkadaşlar sanırım güzel olmadığı için e, elli elmas yapmışlar. Yavru ayı arkadaşlar fark ettiyseniz altmış beş elmas. Ve arkadaşlar ee, şu anlık ben yenilere bakalım bence. Yani yenilere baktığımızda da ve arkadaşlar dün siber paketleri geldi. Ee, arkadaşlar siber pembe kıyafet geldi. yüz elmas. Yanında bir tane e, arkasında şey var. Bu arkadaşlar gözlükmüş ama nerede şurada gösteriyorum. Bence arkadaşlar çok da güzel yani bence. Ama arkadaşlar yüz elmas abartılmış hem de bayağı. Ee, siber kuş sadık dostu arkadaşlar güzel. Sanırım bu da sıra dışı. Çünkü arkadaşlar bende siber kedi var zaten. Ee, siber turuncu kıyafet arkadaşlar çok güzel bence. Onu aslında arkadaşlar bence pembeyi almayın. E, bence en azından bunu alın. Çünkü siber kedi elli bin. Zaten bu da bu da parayla. Bunlar elmasla.
Bir arkadaşlar buradaki farkı bakar mısınız? Bakın yirmi bir lira değil mi? üç tane veriyor. Yanında işte bir işte bir para veriyor, bir de yirmi elmas değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya girdiğinizde bakın, bu daha iyi bence. Bak üç tane otuz elmas ve e, bin beş yüz elmas yok, bin beş yüz para sanırım ve yirmi bir lira. Ve arkadaşlar yani bu neden böyle acaba, bu bir bug mı? Ama bug sayılmaz. Ve evet arkadaşlar, burada biliyorsunuz ki e, Kara Cuma indirimleri vardı ve ben o zaman video çekemedim. Evet arkadaşlar, yolculuklu bir yaz şeyi gelmiş. Ee, bu arkadaşlar bu, bu arada bu mobilya niye bu kadar pahalılar? Ve süslü igolu ev geri döndü. Bence arkadaşlar çok iyi bir fiyat. Ben süslü igolu ev almadım. Ama alabilirim arkadaşlar çünkü çok iyi bir fiyat biriktirip. Evet arkadaşlar, oyun evi dediğim buydu. Bence güzel. Ee, hem de dört yüz değil de üç yüz yirmi olmuş. Ve tatlı parkur paketi ve klavye. Arkadaşlar bence klavye mobilyasını almaya bence arkadaşlar hiç gerek yok. Yani e, on iki elmas zaten e, yani ilk geldiğinde bu güncellemede zaten iki kişiye verilmişti. Ya, iki kişiye demişim. İki tane herkese verilmişti. Ve arkadaşlar ben hala anlamadım, bu Hello Kitty kutlama eşyaları devasa paketi hala arkadaşlar duruyor. Ve Kuromi süper paketi de var. Ve bu da sanırım hala duruyordu. Yeni mi geldi bilinmiyor. Evet, Kuromi'nin banyo seti seksen bin lira. <laughs> Ama arkadaşlar on tane veriyor yani, bence iyi. Ee, evet, Hane de böyle giyiniyor dedi arkadaşlar. Ben bunu bilmiyorum. Siz izliyor olabilirsiniz belki. Bence yani çok da güzel değil bence arkadaşlar. Ama bak, bu aksesuar sadece aksesuar vermez, otuz elmas olması. Bir de bu da güzelmiş arkadaşlar. <gasps> Oo arkadaşlar bu çok güzelmiş. Evet, çiftçilik e, simsiyah paketi arkadaşlar bunlar. E, şey bu Serena Serah'ın arkadaşlar kıyafetleri. Ancak güzel. Kawaii paketi ve evet arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Arkadaşlar kızlar için çok güzel yüz yapabiliyorlar. Ama erkekler için güzel yüz yapamıyorlar arkadaşlar. Hani bu yüz ne? Şuradaki. Bu yüz ne?
Yani arkadaşlar e, bence erkekler için güzel bir yüz yapılmalı. Baksana Dead Box da e, aynı yüzü kullanıyor. E, bence arkadaşlar erkekler için güzel bir yüz yapılmalı ki herkes yani en azından en, işte neyse. Ay ben geçiyorum. <laughs> Geçiyormuşum arkadaşlar. İki, arkadaşlar kedi zırhı isterseniz el, bence arkadaşlar kedi zırhını almayın. Gidin e, şey P K X'te Runner'ı yükleyin ve e, burada iki yüz kırk olmuş, bu üç yüzdü. İki, işte bedavaya arkadaşlar e, tek tek zırh parçalarını alın bence. Ve arkadaşlar normalde benim şu anlık üç yüz elmasım vardı ve ben bundan alacaktım ama ben gittim arkadaşlar harcadım. Ve böyle e, birlik ayıcığını alabildim. Ve Partici Doğan arkadaşlar, Partici Doğan'ın bebek hali çok korkunç arkadaşlar. Yani Partici Doğan'ın bebek hali çok çirkin bence. E, kurşun geçirmez kedi. Bu sanırım Neon kedinin kedisi. Evcil hayvanım. Ve arkadaşlar Kızıl Panda bu yaygın söylemek istiyorum. Hani yaygın mı bilmiyoruz falan. İşte arkadaşlar bunu söyleyeyim. Bu efsanevi. Bu sanırım nadir. Evet bu nadir efsanevi. Yaygın arkadaşlar Kızıl Panda ama ee, İngilizceye göre destansı. Çikolata tavşan arkadaşlar efsanevi. Ve evet arkadaşlar bence e, Joker Sadık Dost e, gitmeden arkadaşlar bence en azından şuradan Joker Sadık Dost bence alın. Ya da arkadaşlar bence buradan almayın. Çünkü burada dört şansı dört. E, burada şansı beş. Yani arkadaşlar burada daha çok çıkma şansı var. Arkadaşlar renkli bisiklet bence çok iyi olmuş. Ve Zalia'nın bisikleti de. E, Funny Ride arkadaşlar biliyorsunuz ki parayla alınıyordu bu. E, yani iki yüz on yapmışlar. Bence güzel bir şey. Ve evet arkadaşlar bu çok güzel. Bence yani. Çünkü yetmiş elmas. Normalde bunun bir yüz kırk elmas olması gerekiyordu yani şunun gibi. Ve arkadaşlar çöl macerası otomobili ve hafif uçak. Allah bu çok güzel ve X D helikopter ve mini üç tekerlekli bisiklet. Ve arkadaşlar Hulk Mod'un ganimet kutusu yeniden geldi. Arkadaşlar bence burada Hulk Mod'un kostümünü ve mobilyaları olsaydı, yani Hulk Mod'un kostümleri yok sadece arkadaşlar. Keşke olsaydı Hulk Mod'un şeyleri. Ve arkadaşlar sürpriz kutbu e, çok güzel bence arkadaşlar. Biliyorum kıyafetleri çok kötü ama arkadaşlar bu bence çok güzel. E, çünkü ben bunların kolaylıkla ben bunlardan beş tane aldım ve bunla, bu dört kıyafeti de çıkardım. Hatta beş tane ben birisini aldım işte.
Ama başka bir hesabımdan almıştım. Neyse arkadaşlar, bence güzel şeyler olmuş. Arkadaşlar videoyu kapatmayacağım. Ee, bu arada arkadaşlar benimle hala arkadaş olmayanlara göstereyim. I D'm yani şurada arkadaşlar. Burada I D de yazıyor. Benim de işte. Arkadaşlar e, yarın da çevrim içiyim. Bana yarın da isterseniz istek atın, isterseniz bugün atın. Ben yarın da çevrim içi olacağım. Ve arkadaşlar diyebilirsiniz siz, senin okulun yok mu? Ve arkadaşlar ee, şu anlık yani gitmiyorum. Biliyorum okullar hala açık ama e, mesela hocamız daha daha yok. Hoca dediğim arkadaşlar altıncı sınıfa gidince. Neyse arkadaşlar e, işte öğretmen beş gün yani. Öğretmen diyorum. beş gün e, şey yani bildiğiniz okulda yok. Ama pazartesi günü okulda olacak sanırım ya. Ve arkadaşlar bu yüzden e, en azından ben böyle yapıyorum. Yani en azından. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Evet bu gerçek. Şimdi arkadaşlar uçan kıvrımcılar eğer e, X D yarışında on beş kere birinci olursanız size arabayı veriyor. Evet bu gerçek. Arabayı veriyor. Evet. Ama arkadaşlar çok zor. Ben onu söyleyeyim de çok zor. Gerçekten. Arkadaşlar e, bence yani en iyi etiket, yani bence zaten en iyi etiket şurada. Arkadaşlar isterseniz meydan okumalara girip hemen burada bulabilirsiniz yanında. Ve size arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu hani ee, şey bu çıkartmayı nasıl alacağınızı merak ediyorsanız ve bunu arkadaşlar on farklı günde ee, arkadaşlar burada, burada bu ee, şey mobilya değil şapka ve bu da şapka. Arkadaşlar on farklı günde ya hamburger, hem hamburger hem de süt için size veriyor. Ve arkadaşlar haftalık işleri yaparsanız size bir tane poster veriyor. Bence çok iyi. Neyse. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi şu kostümleri arkadaşlar bir deneyelim. Kostümlerin e, kostümler bakalım e, ne kadar iyi ya da ne kadar kötü, onlara bakalım. Evet arkadaşlar e, şu anlık böyle gözüküyor bu arada. E, bu arada zırhı giydiğim için bu kadar <laughs> çirkin gözüküyor. Neyse çıkarılmıyor bu arada bunlar. Bir dakika çıkarabiliyorsam neyse boş verin arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şu tuşa bastığınızda havaya kalkıyor, geri aşağı iniyor. Arkadaşlar burada kiraladım çünkü bunu almaya gerek yok bile.
Yani aha bir dakika geri dönüştüm. Kendi geri halime aldım. Arkadaşlar bence böyle e, olmamalıydı. Hani bunun da bir animasyonu olmalıydı. Yukarı zıplıyor, bir anda dönüşüyor. Bence kötü olmuş. Hani güzel bir animasyon ekleselermiş. Hani burada arkadaşlar buraya girip de e, dönüşmeye çalışırsanız böyle oluyor. Hareket ediyorsunuz bir anda. Böyle e, bir şey oluyor. Bakın arkadaşlar şimdi ben böyle bakıyorum değil mi? Hayır dur. Olmadı. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar yani böyle birazcık tık diye bir yani birazcık hareket ettiriyor bu arada. Yani bence iyi olmuş. Neyse. Yani güzel, yürüyüşü de güzel. Yani insana benzemiş zaten. Yani zaten insana benzemesi gerekiyormuş herhalde. Arkadaşlar tamam. Ee, şimdi ikinciye geçelim. Hemen. Arkadaşlar bu arada e, kıyafet değiştirme yerine gittiğinizde e, yani kiralık gidiyor yani. Geri eski halinize dönüyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi bunu deniyoruz. E, çıkaramadım bu arada. Şimdi bastım ve evet. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. E, P K X'de hani şöyle bir şey yapmış mesela. E, hani dönüşüyoruz ya. Hem böyle e, hareketler falan yapıyor. Hani böyle donarken başka bir yerleri böyle olsa. Hani bir anda nasıl yani demek istediğim arkadaşlar e, benim işte yani el mesela döndüğümde elleri e, sarı oluyor. Öyle işte. Tek tek dönüşse her yere. Mesela arkadaşlar bakın böyle yapabiliyorsunuz bakın. Hemen bastım. Bastım. Geri bastım. Ve hareketini yapıyorum. Arkadaşlar e, bunda nasıl gözüktüğünü merak ediyorsanız içeri girdim. Ya sen gelme. Heh. Kapattım. Arkadaşlar bunda böyle gözüküyor. Sanki e, telefon yere dönüşüyor. Ve evet bitti. Kapı açık nasıl dönüşüyor göstereyim. Kapı açık arkadaşlar böyle. Bence güzel. Burada zamanım bitti. Dur hemen öbürüne geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, şunları falan göstermeyeceğim. Şu anlık e, böyle hani dönüşebileni göstereceğim. Ya da arkadaşlar e, kara kediye bak da bakayım. Sonra bitsin. Sonuncu olan e, bakmak istediğimizdir arkadaşlar. Bence çok iyi bu arada. E, ayakkabısı falan. Arkadaşlar burada e, düğmeye bastığımda evet. Böyle oluyor arkadaşlar.
Burada gözün, gözünün rengi... Ay arkadaşlar gözüne bakın. Şunun gözüne bakar mısınız? Bir dakika, bir birlik ayıcıyı çıkar mısın? Ay ne yaptım ben? Bir şey yaptım, bir dakika dur. Hmm, göstersin gözünü. Arkadaşlar gözünün içine bakın. Ay çok korkunç. Orada birlik ayıcını eline aldığında Bismillah. Ne oldu? Ay arkadaşlar ne yaptım? Of ya, kiralık gitti. Bir dakika durun. Geri gelecek mi? Evet gitti. <laughs> Neyse. Bence arkadaşlar güzel yapılmış. Ee, güzel detaylar vardı. Ve arkadaşlar kalan zamanımı ne yapacağım diye düşünmeye başladım. Ve ne yapmalıyım arkadaşlar? <laughs> Ee, şey, pet takası yerine gideyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizde varsa ben birlik ayıcığına e, ya Tiki, Plague, Pamsa ve e, işte Ender, yani mesela e, hani Tobias, Buruç, Facisia falan filan işte. Pams bir de Plague. Onlara satarım arkadaşlar e, birlik ayıcığını. Ve Quick Ördek de var arkadaşlar. Son kez göstereyim. Yani böyle. Arkadaşlar Layoff Tan Tanuki'yi dün yaptım. Çünkü e, dün vardı pet. Ay. Neyse arkadaşlar e, hemen hadi geçelim. Sen şey neyse geçelim geçelim. Geçiyoruz. Ay arkadaşlar ben size e, P K X D Runner'ı göstereyim iki dakika arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar yapımcısı yine aynı. Arkadaşlar böyle bir şey karşılıyor sizi. Adı P K X D Runner. Ve evet arkadaşlar e, bunları nereden aldığımı sorarsanız View More'ye gidiyorsunuz ve e, böyle şeyler var. Burada adminin zırhı da var. Burada arkadaşlar bu aldıklarınız gitmiyor hesaba. Sadece burada duruyor. Ve arkadaşlar store'a girdiğinizde e, merak ediyorsanız bunlardan alabiliyorsunuz. Ve elmas. Yine elmas var arkadaşlar ama mor. Evet arkadaşlar şu kıza basınca e, şaşırmış kıza basınca ne oluyor diyorsanız P K X D yazısı açılıyor. Ve arkadaşlar görevler de var. Arkadaşlar hediye yerine bastığınızda durun hediye yerine bastığınızda Arkadaşlar sizi e, böyle bir şey karşılayacak. Arkadaşlar ben hepsini tamamlayamadım. Nimda'ya kadar tamamlayabildim. Zaten arkadaşlar e, pizza yani çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar siz eldivene kadar geldiğinizde isterseniz bırakabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar eldivene kadar geldiğinizde e, zırh tamamlanıyor. Yani bitiyor arkadaşlar. E, böyle işte tek tek şeyler veriyor arkadaşlar. Puanları nereden toplayacağımızı soruyorsanız. Ve evet işte o üzücü yere geldik. Eğer hesabınız kayıtlı de- değilse arkadaşlar maalesef ki yapamıyorsunuz. Ben kaydettim hatta arkadaşlar. Ama gözükmüyor. İyi bari gözükmüyor. Evet arkadaşlar e, gözükmemesi güzel olmuş ve evet arkadaşlar şimdi hediye yerine girdiğinizde ah ya fotoğraf çektim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar e, bence güzel. E, şimdi şunlardan şunu seçeceğim arkadaşlar. Ya da iki korumayı seçtim. Ve evet arkadaşlar e, böyle koşuyorsunuz. Glitch arkamızda ama engellerden atlamıyor arkadaşlar Glitch. Bakın arkamdan hani böyle e, kafasını koymuş geliyor bizim arkamızdan. Ha gitti. Bu arada arkadaşlar şu anlık çok e, yani zor arkadaşlar. iki yüz elliye geldiğinizde iki bin elli yapmak için arkadaşlar bayağı uğraşmanız gerekir ve bu çok zor olur. Ee, zaten arkadaşlar şimdiden hızlanmaya başladı. Ee, tamam şöyle. Evet. Arkadaşlar bu arada gece olunca bazen paraları sadece paraları takip etmeyin arkadaşlar. Ve bu evet yıldızı aldığınızda e, her şeyin içinden geçebiliyorsunuz. Evet ama bittiğinde bitiyor arkadaşlar. Yani şu sarı güç bittiğinde bitti. <laughs> Evet bitti. Neyse arkadaşlar e, yani ben burayı keseyim. Yani arkadaşlar birazcık ilerleyeyim. Arkadaşlar yakalanırsanız isterseniz reklam izleyerek geri olabilirsiniz ve ben ay tamam bastım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer e, öldüyseniz ya elmasla ya da e, reklam izleyerek yapabilirsiniz ve evet bu elmasım arkadaşlar artık bitti. üç elmas istiyor çünkü. Arkadaşlar tam üç elmas istiyor. E, aa, bak arkadaşlar bu sefer kesin öldüm. Yok ölmemişim, tamam iyi. Güzel. Arkadaşlar bu reklam karşınıza çıkarsa eğer on dört saniye varsa siz e, on dört saniye beklemeniz hiç gerekmiyor. O yemek sepeti reklamı. Ee, bence çok iyi. Hiç yani bekletmiyor da.
Burada videoyu durdurdum. Ve evet arkadaşlar altmış altı bindim. Yok altmış altı bin değilmişim arkadaşlar. Bayağı da o zaman iyiymişim. Ee, yetmiş üç diyor. Evet arkadaşlar çok yaklaşmıştım. Neyse belki başka bir gün yaparım. Neyse arkadaşlar. E, evet arkadaşlar sizin de e, olmasını... Ay reklam bitti sandım. Arkadaşlar sonunda reklam bitti. Ve arkadaşlar bu kalan evet on beş şarjımız kaldı. Arkadaşlar şarjımız beş olana kadar e, sadık dost takas edeceğiz. Ama beş olan, beş olana kadar. Yani daha on var. Açılmasını bekliyoruz. Açılacak inşallah. Tamam açıldı. Ve hemen binelim. Arkadaşlar bu arada e, bak, bakın ne kadar büyük e, bu arkadaşlar e, kalınlığı yüzünden bu kadar büyük gözüküyor bu arada. Yoksa bu kadar büyük gözükmez. Slasher köpeğine mi veririm? Quick ördek veririm. O eminsin. <laughs> Başka çarem yok, üzgünüm. Ay Sibel ya hayır. Quick ördeğe kıyamıyorum ben. Tamam hadi bir seviyelik bir şey vereceğim sana. Ama bak nadir olsun. Bekle dur. Ee, hemen söylüyorum. Nadir bir seviyede sadık dost istiyorum. <gasps> Ay bir dakika. O olur. Bir dakika olur mu? Olur olur olur. Bir seviyede sadık dost istiyorum. Ah, ne yaptım? Ne yaptım ben? Evet çık şimdi. Çık. Ay bak yine çekiyorum Allah'ım. Ah. Sen çık hele. Bak, kusuyor ya. Yürü git. Allah Allah. Bismillah. Bu nedir? Ay ateş çıkıyorsa ateş çıkıyormuş harbi. Allah'a harbi ateş çıkıyor. Hı. Hani zaten bende birlik ayıcığı var ya. Ne alaka? Bak. <laughs> Hiçbir şey yapmadım ki.
Hocam burada fark değişmedi bu arada. Bir şey olmadı. Aynısını, aynısı var diye değiştirmek mi istedi acaba? Ya da bilmiyorum arkadaşlar, bu arada birisi size istek atarsa, aynı petiniz varsa, eğer adını değiştirmişse belki eğer kabul ederse adını değiştirmek istiyor olabilir. Evet, yeter artık. Bin saattir şey çalıyor ya. Evet, hiç kimse bana istek atmayacak mı? Atmayacak mısınız? <gasps> Nurusu var. Ama binek değil ya. Binek değil. Arkadaşlar ben burada Trix istemiyorum. Söyleyeyim de. Ya. Ee, naden, naden. Naden suyu. <laughs> Evet. Oo, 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 oo. Hip. Neydi bunun adı ya? Hippo. Ee, Hiporaktif. Hip. Higorafif. Higorafif. <laughs> Higorafif dedim ya. Bak vallahi quick ördek. Bak gerçekten çok seversin. Hadi. Tamam. Al siber. Ya siber kediyi verecektim. Dur. Dur gitme. Gözünü seveyim gitme. Dur gitme. Gitme. Geri döndüm. Ve hayır. <laughs> Şarjım bitti arkadaşlar.